Ne oldu sana, ne oldu bana diyen temizliğe gittik bugün arkadaşlar. Bir ablamız bize TikTok'tan ulaşmıştı. Keşke ulaşmaz olsaydı. <laughs> Şaka şaka tabii ki. Burası Pendik. Pendik'e gittik ev temizlemeye. 3+1. Koltuk yıkaması da bizdeydi. Buraya 2 haftada bir temizlikçi geliyormuş arkadaşlar. Ben anlamadım, temizlikçi geliyorsa nereye temizlediğini anlayamadım. Belki siz anlarsanız bana yorumdan yazarsınız. Şimdi iki odada da kıyafetler var. Salonun halini görüyordunuz arkadaşlar. Burası da banyo, o da tuvalet. Buraları da güzelce boşaltmamız lazım. Şimdi size bir video çekeyim dedim. Oturma odasındaki kıyafetleri yatak odasına götürüyor. Mutfak size bir çekeyim dedim. Mutfak yani bulaşıklar dolu. Eşim de burada, yani iş bitmez bugün burada diye espri yapıyor. Oturma odasından başladık arkadaşlar. Şimdi dersiniz nasıl temizlediniz? Kolay mıydı? Tabii ki zor arkadaşlar. Bu kadar eşya, yani tozunu almak, yatakları çekip altını silmek, bu tozların yani hiç kolay değil. Çabaladık ama. Bir de becerdik. Birazdan zaten temizlediği halini de göstereceğim. Yani videosunu çektim. Burada Kur'an-ı Kerim kitapları varmış. Güzelce onları da sildim. Bunu da söyleyeyim yani. Tekrar yerleştirdim sonra. Burada çöpler vardı. Şu çöpleri de atayım dedim. Yani kafam nereye başlasa oradan başladım. Zaten kafam dondu. Nereden başlayacağımı da yani 2-3 dakika düşündüm. Eşim de burada balkon vardı. O balkonu topluyor. Balkonda sadece ben yokum. Her şey var. Burada perdeleri çıkarıyorum. Yatağı bir çektim. Çekmez olsaydım. Arkası dolu. Yani ayrı şeyleri almışım burada. Yani videoda görünmesin diye, linçlemeyin diye. Eşim de koltukları yıkıyor. Ben de dedim banyoya gireyim, banyoyu temizleyeyim dedim. Bu fayanslardaki bu kirli lekeler var ya, onu hiç sevmiyorum gerçekten. Her yere gittiğim zaman çok gıcık oluyorum şuna. Yıkıyorum yani. Çıkarıyorum onları. Mutfağa geçtim sonradan arkadaşlar. Mutfağı görüyorsunuz yani. Söylememe hiçbir şeye gerek yok yani. Çok zor oldu burayı, bu yağları git kızmak yani. Ama becerdim gerçekten. Bu açtım, yine kapattım. Keşke açmasaydım dedim. Ama onu da temizledim tabii ki. Titiz temizlik her yeri temizler biliyorsunuz ablanız. Şimdi dedim bu bulaşık makinenin arkasını güzelce temizledim. Bu bir kere aldım. Şimdi ikinci kez aldım. Bakın hala kir çıkıyor. Gerçekten mutfağı yağ içindeydi. Şimdi burada bulaşıklar çıkarttım. Temizledim. Dolapların içini tekrardan yerleştirdim. 20 poşet mi 25 poşet mi çöp çıktı bilmiyorum arkadaşlar. Kafam karıştı. Ve son hali arkadaşlar, temizlik bitti. Perdeleri kaldı, camlar, koltukların altları, her yer yani girmediğimiz yer ama yataklar çekildi. Görüyor musunuz? Banyo fayanslarını görüyor musunuz? Nasıl parlıyor? İşte Nadire bu. Nadire titiz temizlik işte bu.
Bakın buralarını nasıl pırıl pırıl yaptık. Yani biz işimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Titiz temiz yapıyoruz. O yüzden her zaman videolarımız keşfette arkadaşlar. Ve çok müşterilerimiz arıyor. Teşekkür ederim. Burada ev sahibi kola koydu. Kola içemedik. Halimiz kalmadı kola içmeye yani. Burada da güzelce ayakkabılık dolabını katladım. Yani ayakkabıları alttan dizdim. Üstten de silip görüyorsunuz. Yani güzelce burayı düzenledim. Oturma odasındaki koltuklar yıkandı, perdeler güzelce tozlar alındı, peteklerin üstü, parkerler iki kez paspas atıldı, cam çerçeve, bu çalışma masası da güzelce tozları alındı. Biz kendimiz de koltuğu yıkama makinesini getirmiştik. Eşim sağ olsun, onu yine tekrar taşıyoruz, eve götürüyoruz bavulda. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.